Şu anda e, Sakarya Karasu ilçesi sınırları içerisinde bulunan e, dünyanın üçüncü longoz ormanlarına gidiyoruz. Daha önce sizlerle burada bir video paylaşmıştım. Şimdi tekrar e, ilkbaharın gelmesiyle etrafın yeşillenmesinden dolayı size daha değişik video sunmak üzere longoz ormanlarına doğru yolumuz devam ediyor. Karasu e, longoz ormanları e, aynı zamanda e, Acarlar e, Longozu diye de bilinmektedir. E, bin beş yüz altmış iki hektarlık bir alanı kapsayan Acarlar Gölü Sakarya'nın önemli turizm merkezlerindendir. Acarlar Gölü Longoz Ormanı ise birinci derece doğal sit alanıdır. Koruma bölgesi içinde bulunan Acarlar Longozu yaz aylarında kurumakta, kışın ise su birikintisiyle oluşmaktadır. Longozun yüz ölçümü daha önce de söylediğim gibi bin beş yüz altmış iki hektar olup derinliği bir buçuk metreye kadar çıkmaktadır. Yazın suları çekilen longoz toprakları köylüler tarafından tarım arazisi olarak kullanılmaktadır. Longozun çevresi bütünüyle dış budak ormanlarıyla çevrilidir ve bu ağaçlar yer yer gölün bataklık kesimlerine sokulmaktadır. Evet, buralarda sülün, çulluk ve yaban ördeği gibi hayvanlar yaşamakta ve tatlı su balığı avcılığı yapılmaktadır. <clears throat> Aha. Longozdan çıkan balık türleri yayın, kızılkanat, sazan, turna, oklama ve bunların dışında birçok balık çeşidi bulunmaktadır. Ya bu bilgileri de e, size ayarlamak için bayağı uğraştım. Evet, e, yine devam edelim. E, yolumuza devam ediyoruz şu anda. Acarlar Longozu iki bin üç yüz civarında bitki türüne de ev sahipliği yapmaktadır. Ve Acarlar Longozu'na giriş yapıldıktan sonra sağda ve solda e, e, restoranlar, alışveriş merkezi bulunmaktadır.
Su menekşesi, su lalesi ve çeşitli renklerde nilüfer bunların bazılarıdır. Yani Acarlar e, Longoz'unda. Longoz'da ayrıca tekne ve su bisikleti turları yapılmaktadır. Kısa da az olsa. Acarlar Longozu'nun içerisinde e, piknik yapılmamaktadır. Mangal yapılmamaktadır. beş yüz metre e, kadar uzunluğunda e, ahşaptan yapılmış e, yine gölün üzerinde yürüme parkuru bulunmaktadır. Evet, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. İleriye doğru yine sizinle bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. E, şu anda e, Acarlar Longozu, diğer adıyla e, Karasu Longoz Ormanları diyelim. Şu anda e, böyle e, şöyle görüyorsunuz. E, şu anda park alanında gelmiş bulunmaktayım. Burada geniş bir park alanı bulunmaktadır. E, park sorunu yoktur. E, gördüğünüz gibi görüyorsunuz şu anda. Şu anda e, üç tane otomobil var. Herhalde bunlar da yine e, gezmeye gelmişler. Evet. Şimdi aracımızı buraya park ediyoruz. Daha sonra e, Acarlar Longozu'na giriş yapmak üzere e, Gişelere gelmek için yaklaşmak istiyorum. Evet. Ne dedim ben de tam anlam- anlayamadım ama neyse. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaş <laughs> gelmiş bir yerden diyor ben mangal yakacaktım diyor. Mangala izin vermediler diyor. Ne biçim iş bu diyor. Ya arkadaş orada mangal yapılacak, e, piknik yapılacak yer değil bir kere orası. Güzel yapmışlar, tertemiz, insanlara sunmuşlar. Git başka bir yerde, deniz kenarına git, ormanın kenarına git, mangal mı yapacaksın, ne yapmak istiyorsan. Hatta bizi de davet et. Evet, şu anda Acarlar Longozu'nun girişinde, girişine geldik. Evet. Şu anda e, içeride e, ücretli bir giriş var. altmış beş yaş ve üzeri kişilere e, ücretsiz. Diğer kişilere ise e, ücretli. Burada müze kart falan geçmiyor. Müze kartla diye geldik biz. E, giriş e, on beş lira. E, öğrenciler e, beş lira. Evet, hanımefendi anlatıyor bize şimdi, izah ediyor. Biraz. Nereden ben sen geçen geldiğimde görmüştüm.
Şu anda longoz ormanlarında iki yüz elli metredeyiz. Evet, fındıklarımız böyle. Fındıklar bu sene bayağı fındık var burada, gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Şurada bir tane kuş yuvası var. Şu kuş yuvası. Bayağı bereketli bir mevsim geçecek sanırım fındık zamanı. Tabii bu yol böyle devam ediyor şu anda. Şöyle geri dönelim artık. Şu andan geri dönüyorum. Daha önce sizinle paylaşmıştım zaten. Kışın sonunda. Şimdi de yazın girişinde sizinle longoz ormanlarını paylaşıyorum. Buradan yolumuz e, şeye, yolumuz buradan Maden Deresi'ne gideceğiz. Şu anda saat on. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört. Evet. Burası Sakarya iline bağlı Karasu ilçesi sınırları içinde Denizköy mevkiinde dünyanın üçüncü büyük longoz ormanları. Ayrıca buraya Acarlar Longozu da diyorlar.
Normalde Acarlar Longozu yedi kilometre uzunluğunda. Burada beş yüz yedi yüz elli metresi böyle tahtalarla longozun üzerinde doğaya uygun ağaçlarla yol yapılmış, böyle seyir alanları oluşmuş. Bunlar da nilüfer yaprakları. Zamanı gelince güzel bir görüntü burada oluşacak. Bu da kızıl ağaç. Daha ziyade bizim Giresun'da çok oluyor bu kızıl ağaçtan. Evet. Böyle çöp yerleri var. Çöpleri longoz ormanlarında böyle nehire atmamak için belli aralıklarla çöp sepetleri, çöp poşetleri bulunuyor. Evet. Biraz önce bir biz yolu şaşırdık. Daha önce de gelmiştik. Yolu şaşırdık. Daha sonra bir adam bizi yabancı plakalı, bizden daha mı iyi biliyordu burayı ya da buralı mıydı bilemiyorum. Bizi takip edin dedi. Tekrar biz buraya getirdi. Tam girdiğimizde otoparka bizden önce bir şahıs indi. Geldi, gişelerin olduğu yere geldi. Piknik yapacağım dedi. Görevli burada piknik olmaz deyince kızdı. Çok az bağırdı, çağırdı. Geri döndü. Böyle bir doğa ortamında ben piknik yapmayacaksam buranın gezmesinin, burada gezmenin ne, gezmede ne işim var dedi. Sinirlendi, geri döndü. Ondan sonra benim yaşımdan dolayı yaşımdan dolayı ben bedavaya girdim. Kişi başı giriş burada. Ee, kişi başı kaç paraydı? on beş lira. İlk girişin orada restoranlar var. Kahve var. Yöresel alışveriş dükkanları var birkaç tane. Tabii ben herhangi bir şey almayacağım için fiyatta sormadım işin doğrusu. Zaten öyle bir bütçem de yok. Evet. Longoz ormanlarında şu anda çıkışa doğru ilerliyorum. Buradan yolumuz Maden Deresi.
Kolay gelsin. Bir abone olursanız sevinirim ha YouTube'da kanalımda.
Ne paylaşıyorsunuz? Doğa mı?
Genelde doğa, işte gezi, tarihi yerler.
Hmm.
İşte böyle çok insanların paylaşmadığı abuk subuk şeyler. Başka türlü olmuyor yani, diğer türlü.
Ama takipçiniz ne kadar?
sekiz binin üzerinde.
Oo, tamam.
Instagram'ım da sadece bizimler. O da on üç bin Instagram'ım. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle.
Ben kendimi çektim. He?
Yürüyelim mi oraya doğru?
Nereye? Tamam, yürüyelim.
Tut, tut yedim orada bir ağaçta.
Nerede?
Yukarıda.
Ulan ben de diyorum ki bülbül sesi geliyor ya. He? Ne anladın?
Anladım.
He? Ne anladın söyle.
Tut demişler onu.
<laughs> İçeri alınmıyorlar herhalde, buradan bakalım şu.
Git böyle çeke çeke. Ben buradan doğru gelirken çekersin. Şimdi e, Acarlar Longoz o ormanlardan çıkış yaptım. E, otomobilimize doğru gidiyoruz. Buradan e, yolumuz Allah izin verirse e, Kocaali sınırları içinde bulunan e, e, Maden e, Deresi'ne gitmek için şimdi buradan ayrılmak istiyoruz. Maden Deresi'nde güzel bir macera bizi bekliyor. Bakalım herhangi bir bizden başka e, gezmek isteyen kişiler buraya ulaşmış mı? Onları da bir görelim. Daha önce de yine size buradan yani e, Maden Deresi'nden e, e, bazı yayınlar yapmıştım. O zamanları henüz daha kıştı. Şimdi dur bakalım e, nasıl bir e, durumla karşılaşacağız. Şimdi hep beraber bundan sonraki videomda görelim ama çok maceralı bir durum olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun. Sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.